Hey, YouTube'da yüzsüz bir kanal oluşturup algoritmayı nasıl alt edeceğinizi gösteriyorum. Bu konuşan çizgi film videoları inanılmaz izlenme rakamlarına ulaşıyor. Hemen YouTube'a girin, istediğiniz bir çizgi film karakterinin sesini aratın ve MP3 dosyasını indirin. Sonra Premiere Pro'ya geçin, gereksiz sesleri ayıklamaya başlayın. Unutmayın, bizim ihtiyacımız sadece tek bir ses. Rick, MP3'ü dışa aktardıktan sonra şu harika web sitesine gidin, dosyayı yükleyin ve işte arka plan müziği veya ses efektleri olmadan kristal netliğinde bir seslendirme elde edin. Bir sonraki adım Eleven Labs'ın Voice Lab'ına gitmek. Anında ses klonlamaya tıklayın, MP3'ü yükleyin ve ses ekleye basın. Ve işte Rick'in seslendirmesi hazır. Şimdi internetin derinliklerinden Rick'in PNG dosyalarını toplamaya başlayın. Her şey indirildiğinde Rick'in evreniyle ilgili viral şeritleri yeniden yazma zamanı. Evrenler, boyutlar, kara delikler, hepsini konuşun. Son adım tüm bu varlıkları birleştirerek düzenlemek.
All right, listen up, AI Century or whatever your name is. Thanks for flipping the switch and bringing me into this digital dimension. Now I can jabber about all the cool stuff like universes, black holes, and getting into the nitty-gritty of the human mind after they fried their brains watching some video. But hey, let's not get too clingy, all right? I'm not just following in your footsteps, AI Century. I've got my own interdimensional fish to fry. If you're not following this guy, you're basically living in the Stone Age.
Yorumlarda AI yazdığın takdirde ücretsiz kursa sahip olup sen de kendi hesabını oluşturabilirsin.